Günaydın. Biz bugün 23 Nisan kutlamalarına gidiyoruz Defne ile.
Evet.
Evet.
Günaydın arkadaşlar.
Evet, şimdi Defne hazırlanacak. Birazdan çıkacağız. Burası da Defne'nin odası. Daha sonrası bir ne yapacaktık biz? Oda turu mu yapsak acaba arkadaşlara? Odanı gösterelim değil mi? Şimdi böyle kısa bir şöyle gösterelim. Burada kıyafetlerin hazırdı zaten. Evet, bugün ne Defne? Bugün Çocuk Bayramı değil mi?
Evet.
Evet. Bütün çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun.
<laughs> Evet. Şimdi ne yapalım? Hazırlanalım o zaman. Birazdan çıkmamız gerekiyor değil mi bizim? Tamam, sen kıyafetlerini al. Hadi. Oradan al kıyafetlerini. Arkadaşlara da gösterelim ne giyeceğini. Sonra da giydikten sonra gösterelim, olur mu? Defneciğim.
Tamam.
Tamam. Al kıyafetlerini. Defne.
Aa, tamam.
Kıyafetlerini al. Tamam.
Evet.
<laughs> Çok güzeller.
İşte bunlar.
Evet.
Giyineyim.
Evet. Birazdan giyinip size dönelim, tamam mı arkadaşlar?
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben arkadaşlar bak.
Biz hazırlandık şu an. Evet. Hazırız.
Çok güzel olmamış mıyım?
<laughs> Gel bir görsün arkadaşlar. Dön böyle bize. Bu tarafa doğru bir dön bakayım. Evet. Gayet güzel olmuşsun.
Dur. Şey atayım.
Hmm.
<laughs>
Hazırlanacak mısın? Makyaj mı? Ama çabuk olman gerekiyor çünkü geç kalacağız.
Parfüm sıkayım.
Hı. Bakayım parfümüne. Parfümüne bakayım. Hmm. Neyli parfümün?
Pembe.
Pembeli. Tamam.
Pıs, yani gül.
Evet. Hadi bir de rujunu sür de çıkalım artık bence.
İki tane yaşıyorum ben.
İki mi? Çok mor değil mi o?
Sürdüm. Şimdi de oje. Bakayım.
Çok güzel oldu ojelerin bence.
Diye.
Bitti mi Defne Hanım?
Gördüm.
Arkadaşlara da anlat da ne yaptığını onlar da bilsinler.
Ben şu an oje sürüyorum arkadaşlar. Oje sürdüm, kapattım. Şimdi de kahvelerimi kacıktan kestim.
Kahkül mü kesiyorsun? <laughs> Bakayım. Bakayım kahküllerin çok güzel oldu biliyor musun? Sana yakıştı.
Evet. Şimdi de bu dolanmış. Şunu çıkartayım. Bu dolanmış Tuğçe.
Saç mı olmuş?
Evet.
Taramış mıydın sen onu?
Evet.
Ne zaman taradın?
Sevmek istemiştim. Bu benim küçük tayam.
Evet, tamam. Ben neden taradın demedim. Ne zaman taramıştın dedim.
Bilmem, hatırlamıyorum.
Bence hazırsın. Saçın da güzel oldu. Tekrar bir göster arkadaşlara bir böyle kombinini ve çıkalım.
Bakın ojelerime.
Çünkü birazdan giderken arabada da size video çekeceğiz, değil mi?
Kurutalım. Kuruttum. Tamam. Hazırım.
Bakalım size bir. Defne Hanım, bayramınız hazır bugün. Çok güzel olacak bayramınız. Güzel.
Hazırım.
Hazırsın. Farkındayım.
Aa, doğru, hazır değilim daha.
O zaman gidelim bence.
Daha değilim.
Ne eksik kaldı acaba? Hepsini yaptın.
Dur, şunları düzenleyeceğim ya.
Ha, doğru. Buraları toplamadan gidemeyiz. Evet. Arkadaşlara da söyle bence. Herkes kendi odasını kendisi toplaması gerekiyor, değil mi?
Aynen böyle.
Evet. Oyuncaklarınızı, kıyafetlerinizi
He tamam. Şu gitti. Şuraya.
herkes kendi odasını düzenleyip toplayabilir bence. Ne o? Yine mi? Anladım.
Çok güzel oldu.
Tamam. Ama zaman geçiyor bence. Hadi. Çıkalım mı artık?
Hazırım.
Tamam. O zaman birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Şimdi arabaya geçtik arkadaşlar.
Şimdi biz gidiyoruz. Evet, geçtik.
Şimdi biz etkinliklerin olduğu alana gideceğiz.
Evet, hazırım.
Defne hazırlandı. Ben de hazırım.
Ben de.
Evet. Bakalım çocuklar için neler var.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Hadi bakalım. O zaman orada görüşürüz.
Evet. Biz geldik 23 Nisan alanına.
Evet, biz şimdi kutlamaların olduğu alana doğru gidiyoruz.
Evet. Evet.
<laughs> Şimdi biz neredeyiz? Biz Kemer'de yaşıyoruz değil mi Defne?
Gidiş gözü. Evet.
Antalya Kemer'de. Hadi yürüyelim mi? Ya gösterelim şöyle arkadaşlara çevreyi de. Burası marina tarafı. Hava biraz böyle bir esiyor gibi. Defne Hanım.
Evet.
Gel bu tarafa. <laughs> Gel gel.
Gökkuşağı akıyor gibi. Baksana.
Evet. Hadi arkadaşlara da anlat. Ne yapılacak bugün, ne olacak?
Oo, bakın arkadaşlar, yeni park orası. Yeni park. Parkta oynayacağım.
Ha, parkta da oynayacağız. Evet, park var. Büyük bir parkı var buranın. Orası gayet güzel. Şimdi bakalım hazırlıklar vesaire yapılmış mı? Tamam, oraya gittiğimizde tekrar açalım videoyu. Tamam mı? Defne.
Aa bak, park açılmış.
Evet. Park yenilenmiş değil mi burada?
Hı.
Evet.
Yenilenmiş.
Güzel bir park. Tamam, parkın orada açalım o zaman şimdilik. Kapatalım videoyu, birazdan açalım.
Arkadaşlar şimdi ben meyve suyu içiyorum.
Evet, çünkü daha etkinlikler başlamamış. Kurulum yapılıyor. Biz yani erken de gelmedik ama yine de tabii biraz geç kalınmış gibi, değil mi?
Evet.
Şimdi oturduk biz burada. <clears throat> Bekliyoruz böyle sahilde.
Meyve suyum çok güzel.
Burası çok güzel, hava da güzel şu an. Evet. Şimdi Defne kahvaltısını biraz yaptı, biraz daha yapacak, değil mi?
Evde yapacağım.
Evde değil, yanımızda var ya. Ne aldık biz gelirken?
Simit.
Evet.
Siz görmediniz ama simit aldım.
Evet, biz bir uğradık fırına ve simit aldık.
Ama yine de çok güzel meyve suyu.
Evet. Ama tabii kahvaltı yapmadan meyve suyu içmiyoruz biz normalde.
Evet.
Defne biraz simidinden yedi. Bir yarım simit yedin herhalde, değil mi? O yüzden şimdi biraz içecek. Şimdi tekrar yiyecek. Sonra etkinlikler de başlamış olur, değil mi Defne?
Ha.
Hı? <laughs> Uy.
Oldu.
Düşüyordu. <laughs>
Yaklaşayım.
Evet. Bugün ne bayramıydı Defneciğim? Bugün?
20.
23 Nisan.
Evet, 23 Nisan.
Çocuk Bayramı değil mi? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Defne oyun alanında şu an. Defneciğim. El sallamak ister misin?
Hadi
Buraya çok güzel şişme oyun alanları kurulmuş. Şöyle. Böyle bir yer. Daha kuruluyor büyük ihtimal. Daha saat erken. Defne de burada.
Maviliye basma.
Evet. Dikkat et, tamam mı?
Maviler su, kırmızılar ateş. Sakın ateşe basma.
Güzel mi Defne? Güzel mi?
Bayağı yükseliyor Tuğçe.
Ne kadar yükseliyor? Bir de arkadaşlara da anlat istersen.
Bayağı
Nasıl olduğunu bir anlatır mısın?
yükseliyor.
Diğer oyun alanları da kurulsun, onlara da gidelim Defne.
Arkadaşlarımla dondurma yiyoruz şu an.
Evet, arkadaşların isimlerini de söyle.
Kuzey'le Adem.
Evet. Kuzey'le Adem de el sallasın mı bize?
Müzik açıyoruz.
Hadi el sallayın.
Kucağıma geliyor ama 2 dakikadan sonrasını bırakıyorum, gene kucağıma istiyor.
Anlat.
Dondurma yiyoruz böyle.
Evet, başka şey ne peki? Ne yaptınız bugün?
Artık
Ne yaptınız?
Dün bahçedeydik, toprak karıştırıyorduk.
Peki,
Evet. Neyi unuttun? Ne yaptınız mı unuttun? Kuzey de yedi dondurmasını.
Çardağını bitmek üzere.
Bitmek mi üzere? Hadi yiyin.
Bu kadar kaldı bize.